Derdi var. Ama ee, çok da fazla yüklenmek istemiyorum. Yani yüklenmeyelim diyorum.
Çünkü bu lig onlarla gidiyor.
Onlar da insan.
Onlara bir nokta.
Yani onlar zaman zaman öyle görüyor. Mesela Gökmen dedi gol dedi şey golünde. Ben katılmadım mesela. Gol değildi.
Hmm.
Şey maçında. Yüzde yüz gol değildi yani. Yüzde yüz gol değildi. Bak söylüyorum.
Hangi maç?
Ayak bak burada, ayak burada.
Sakarya maçı mıydı hocam?
Tolga'nın pozisyonu.
Sakarya Sakarya maçı tabii.
Sakarya.
Şöyle yaptı. Ayak bak burada olmasına rağmen topun şöyle yaptığı için burası da değdi. Ayak belki arkada ama şurada bir
Kol önde.
Hocam o pozisyon, o pozisyonu çok tartıştık.
kere topun tam. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim Gökmen. Bizim oradan görmedik. Taraftarlık, taraftarlar belki görmemiştir yani gol değil diye şey yaptı. Ba- bakın yardımcı hocaya yardımcı hoca falan şey yaptı diyorlar. Bana sorarsan o bile net görmemiştir. O kadar çabuk şey oluyor. Yani şu var mesela, net bir gol gördüysen vermen lazım bana sorarsan.
Ben de
Ha.
Böyledir yani.
protokoldaydım, göremedim
Evet.
Böyledir.
mesela canlı.
Yani orada hiç kimse net görmemiştir diyor. Hakem bile şey yaptı. Hakem bile yani nedir falan filan.
Kaldı.
Yani hakem dahi bana sorarsan çok net gördüğüne ben inanmıyorum. Bak inanmıyorum diyorum.
Hocam şimdi pozisyonda Tolga'nın bacağı çizginin bayağı içindeydi.
Bak Tolga, Tolga yemin ediyor.
Ben koluyla bacağını aynı hizada görüyorsun.
Hayır şimdi şu var ve şu var. Şu bile bir on on beş santimdir yani.
Evet.
Ve Tolga şöyle bir refleks yapıyor yani şeye doğru. Şeye arka doğru ve geri düşüyor sonra da. Yani bana sorarsan değil. Belki
Yan hakem mi vermişti hocam orada golü?
Yana, yan hakem verdi.
or, yok orta hakem yan hakem verdi diyor.
Yan hakem verdi.
O
Bir kararsız
Bir şey söyleyeceğim.
ya bitti
Orta hakem,
kaldılar.
kararsız
Sonra
orta hakem o golü veremez
kaldılar.
hadi verelim falan oldu.
ya. Yan hakem ver, yan hakem
Hayır şimdi
<laughs>
verir ancak.
net şunu anlatmaya çalışıyorum Gökmen. Şu var. Net gol değilse vermeyeceksin. Ben orada net gol olduğuna hani yüzde yüz eminim, evet gol diyeme, diyememiştir yani hakem.
Diyemiyorum.
Ben ona
Sen o,
Ama tabii puanlar
şey yapıyorum.
hocam yan hakemin pozisyonuna baktın mı orada?
gitmiş oldu.
Çizgide miydi tam?
Ben çizgide olduğuna inanmıyorum. Azıcık daha değildi galiba.
Benim oturduğum yerden gözükmüyordu. O Kasımpaşa stadında o protokolün şeyinden gözükmüyordu mesela.
Bilmiyorum. Ben tam şey şimdi çok sıfırda yani sıfırda olduğuna inanmıyorum. Yani çizgiyle e, direkt e, direklerle paralel olduğuna ben düşünmüyorum. Azıcık üç metre veya beş metre bu tarafta olmuş olabilir.
Allah'tan maçı kazanmışsınız o zaman. Yani bu kadar şüpheniz varsa
Ama şimdi bak son dakika yani son zannediyorum seksen üçte mi seksen sekizde mi o civarlarda attık.
Gene de hala <laughs>
Ondan dolayı o olay hani bitti ama yani hakikaten
unutuldu.
Uğur hocamın hamlesiyle Dimitrov Atilla.
iki iki bitseydi belki bir ton şeyler olabilirdi ya. Olmazdı da. Yani gene burada e, konuşacaktık veya boşu boşuna sinirlenecektik.
konuşuyor oluruz. Peki. Sinirlenmeyin hiç hocam. Siz bir sakinleyin.
Yok yok ya. Yok.